Yapma.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte e, korku partisi yapacağız.
Bugün sizlerle birlikte aşk meselesi.
Ama işte o kadar da korkunç değil.
Evet, korku.
O yüzden ben korkuyorum, izlemeyeceğim diye bir şey yapmayın.
Evet yani bak bu Mercan.
Ama neden korkusunlar ki çocuğumuzu da? Neyse, bir, iki, üç başlayacağız. Arkadaşlar biz hemen başlıyoruz. Bir, iki, üç geçelim. Hadi gelin kızlar, parti yapacağız.
Tamam.
Tamam.
Şu bebeği de elime alayım.
Ben Wednesday oldum.
Şu bebeği de elime alayım.
Ah! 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 Ah!
Ağzı açıldı.
Ah!
Ağzı açıldı.
Ha, ha, şu, şurada saklanın. Size bir şey söyleyeceğim.
Benim kurbağam oyuncaktı.
Hayır.
Bakın kurbağama bakın.
Hayır, ben size bir şey söyleyeceğim.
Kurbağamın yanakları şişti.
Ben
Kurbağamın yanakları.
Kurban yanakları
ben size bir şey söyleyeceğim.
Ben size bir şey söyleyeceğim.
Durun. Durun. Bir şey söyleyeceğim.
Ne söyleyeceksin?
Ben bu ben bu bebeği aldığımda marketçi bana demişti ki dikkat edin, bu bebeğin sahibi geliyor. Acaba sahibi mi geldi?
Aa, ya içindeki oyuncak bebek e, ruhu ise? Kaçın!
Aa, kaldı.
Benim şapkam düştü.
Pardon. Şapka nereye düştü? Nerede? Çabuk bulun. Çabuk bulun yoksa bebiş gelecek. Çabuk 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 bulun. Aha kızlar ne oluyor?
Aa, şuradaki bebek buraya gelmiş ve kurbağa.
Evet.
Kurbağa.
Kurbağa kurbağa kurbağa.
Nasıl? Kurban mı onu? Bir dakika.
Kurbağa da bunun yerinde.
Ben kaçıyorum kızlar.
Ruh değiştirmişler.
Kızlar çabuk gelin.
Bakayım kurbağaya.
Çabuk gelin kızlar. Kız çabuk gelin kızlar. Çabuk gelin asansöre girin. Kapıyı kapat. Kapıyı kapatın.
Sonra bebek.
Kapıyı kapatın.
Ah, bebek nerede? Ha, bebek.
Kapıyı kapat. Kapıyı kapat.
Bebek yok.
Nasıl?
Orada. Kızlar. Bebeği burada ne işi var?
Hani ah!
Ne yapıyorsunuz?
Ah! Ah!
Ana.
Ben kaçıyorum. Ben kaçıyorum.
Ben kaçıyorum, ben de kaçıyorum.
Size görüşürüz.
Beni alın.
Bye.
Beni de alın. Lütfen.
Aa, örümcek.
Ayşegül bu kısmında ne işi var? Ayşegül olsana. Ah.
See you as later. See you as later.
See you later.
Yes, later.
Bir saat sonra. Arkadaşlar şimdi dizide şu oldu. Wednesday e, örümcek ay ördek kafalı örümceği öldürmüş bulunmaktadır. Hoşçakalın.
Hani beni öldürdü.
altmış milyon izlenme alır abi. Net.